Haber Bizden'e giriyoruz da YouTube'dan.
Nereden abi?
YouTube Haber Bizden. Fiyat öğrenmek istiyorlar da e, pazara gelemeyen arkadaşlar. Satılık, çoğu satılmış değil mi abi sizin?
Ha, çoğu satılmış abi. Fiyatlar da yirmi beş lira, yirmi liradan başlıyor, otuz beşe kadar gidiyor.
Bura kaç abi çadır numarası?
dört.
dört mü?
Çadır.
Nerenin şey abi bunlar?
Yönetici hayvan.
Evet.
Ardahan yönetici.
Ya şu mesela kaç kilo abi? Kaç lira bu?
Abi bu yirmi yediye satıldı.
yirmi yedi satıldı. Kaç kilo abi?
yüz seksen iki yüz kilo.
yüz seksen iki yüz kilo. Neyse abi. He?
Buraya uygun abi.
Uygun uygun. Ama ters geldiği için biraz ondan yol, yol az ya. Tamam abi, hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hmm, şey.